Günaydın.
Günaydın.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Yol kahvaltısı yapacağız.
Haydi bakalım o zaman. Yolumuz açık olsun. Selam.
Selam.
Bugün Ildır'dayız. Hava biraz rüzgarlı ama açılmayı çok sıkıntılı görmedik. Şimdi Kamp ve Yol ne? Kamp ve Yol bizim de bir hatıra defterimiz. YouTube üzerinde kurduğumuz hatıra defterimiz. Aslında büyük büyük hedeflerle çok meşhur <laughs> olalım, tanınalım, takipçilerimiz çok olsun, oradan para kazanalım falan derdinde değiliz. Zaten mevcutta bir işe sahibiz. Boş zamanlarımızı genelde kamp, deniz, kıyı avcılığı vesaire.
Deniz.
Yani kabaca doğada geçirmeye çalışıyoruz. Hal böyle olunca biz de bunları cep telefonuyla fotoğraflamak yerine YouTube'a yükleyip hem birileriyle paylaşalım hem bizim için bir hatıra kalsın.
Kayıt altına almak istedim.
Geleceğe taşıyalım istedik bunu. Sonucu itibariyle artık eskisi gibi andaçlar, hatıra defterleri kalmadı arkadaşlar.
Evet.
Cep telefonlarının fotoğrafları da bir yerden sonra kaybolmaya müsait. Dolayısıyla hiç değilse bütün anıları YouTube'da paylaşalım istedik. Aynı zamanda bizim için de bir birikim olsun. Kabacası aslında kanalın adı Kamp ve Yol ama albüm.
Her şey dahil.
Albüm aslında, bir nevi albüm.
<laughs> Evet. Her şeyi görebilirsiniz burada. Deniz görebilirsiniz, kamp görebilirsiniz.
Martıların bize güldüğünü, üzerine sıçtıklarını <laughs> görebilirsiniz.
Evet, onları görebilirsiniz. Kamp ve yolun içeriği derin.
Derin. Yani işte.
O yüzden hep beraber bu yolda yürüyelim.
Yürüyelim bakalım.
O zaman atalım oltayı. <laughs>
Tamam, şimdi atabilirsin artık.
Balıkların gelmesini engelliyorsun. Bakalım gelsin mercan, gelsin karagöz, büyük balık. Nerede bu mercanlar ya?
Öyle garip bir durum var. Yani ama hakikaten yani.
Olmaz ama. Neyse, denizin üstünde olmak bile güzel.
Balık geldi. Sert geliyor.
Aşağıya doğru asılıyor mu arada?
Hı hı.
Anos geldi.
Gidelim biz buradan ya.
Evet.
Ben bunu tutamam. Ah.
Ver bakalım. İki iğneyi birden almış. Aranızdaki şanslı kim? Gel. Biraz büyük bak bu Derya. Zorluyor. Hissettiriyor. Bakalım. Hayır. <laughs> Yandan yakalandığı için biraz büyük. Bak.
<laughs> Ne bu?
Aman ya nasıl geliyor yalnız ha. Geldi. Ne aldık? Evet.
Nerede? Gelmiyor.
Aşağıda aşağıda. O güzel boy karagöz.
Ha, uzun diye gelmiyor.
Tabii.
Gel canım gel.
Ha, aynı işte. Aynı boylar. Aşağıda demek ki hep aynı boylar var.
Evet. Yapıyor aşağıya doğru evet.
Sert mi yapıyor peki?
Arada bir.
Ana ne bu?
Aa,
Ha, manda göz. Ya da erkek mercan diyorlar.
manda erkek
Tamam olur. Olur olur, sıkıntı yok.
demek ki.
Aranızdaki şanslı kim?
Demin hanginiz yedi?
Al.
Hadi bakalım şimdi ben bu...
Kaçırdılar. Aha, kavgaya bak kavgaya.
Ah!
Kim bırakacak? Gereksiz bir balığı attım. İkisi aynı anda ağzına aldı. İkisi de bırakmıyor bak.
Kavga ediyorlar. Bak.
İkisi de bırakmıyor.
<laughs> Ay, çok güzel.
İnada bakar mısınız ya? İnada bakın arkadaşlar, bırakmıyorlar. Hadi bakalım kim galip? Hala bırakmıyorlar. Şu ana kadar az önceki merada 4 tane orta boy karagöz tutabildik sadece. Tabii yeni henüz ve günün farklı bir saatindeyiz. Akşam suyuna sanırım bu merada ya da başka meralarda değerlendirebiliriz. Ve zaten tuttukça da paylaşacağız yani sonuçta.
Yemlerimiz hazır. Yeni meraya gittikten sonra inşallah mercan alacağız.
Evet.
Gidiyoruz. Yeni mera, yeni şans.
Evet.
Ben gene gideyim çapa atayım bari.
Gösteriyor mu peki?
Gösteriyor biraz. Bak bakayım ekrana.
Balığımız gösteriyor buralarda.
Balığımız mı gösteriyor?
Balığımız gösteriyor.
Yani balık bulucumuz.
Balık bulucumuz.
Evet, mantıklı olan o.
Yani balığımız derken balık var demek istedim.
Şimdi bekle birazcık.
Bekliyorum.
Rüzgar arkadan geleceğiz, döneceğiz şimdi.
Bekliyorum canım. Bu arada talih kuşu da bizi buldu bugün.
Derya'yı tam buldu vallahi.
Martı'nın birini kızdırdım herhalde. Üstüme sıçtı.
E abi martıya durmadan <laughs> sülnes kabuğu atarsan adam da senden intikamını alacak tabii.
<laughs> İki defa sürünez kabuğu attım. Martı geldi üzerime sıçtı.
Öyle enteresan yani.
Ama sonra affettirdim kendimi. Beyaz mıyım?
Derya'nın sağ kolu külliyen bembeyaz oldu.
Affettirdim kendimi ama.
Martı bokuyla.
Oh.
Aşağıda yemlik sürüsü gösterirken Derya bir şeyler alıyor ama bakalım.
Bakalım. Bununla belli olur ne olacağı.
İnşallah.
Biraz iyi gibi ama.
Ah, <laughs> tersten geldiği için iri gibi hissettiriyor.
Ne bu? Tersten gel.
Evet, kuyruktan değil mi?
Evet.
Gene mi kıçından yakalanmış?
<laughs> Kıyamam sana.
Gene küçük bir mercan gibi.
Dur bakalım. Ne geliyor?
Ayna yapmadı daha. Biraz sertleşti.
Evet. Ya mercan mı acaba?
Erkek mercan.
Oh oh, görüyor musun?
Görüyorum görüyorum. <laughs> Sevince bakar mısın?
Ay çok
Allah'ım yarabbim, sevince bak.
güzel.
Çok mu sevindin?
Aşağı. Çok sevindim, aşağıya doğru çekiyor.
Haydi bakalım. Göreceğiz. Var mı gelen?
Bence var. Woohoo!
Oo!
Şöyle göstereyim.
Sağlam bir mercan.
<laughs> Çok güzel.
Sağlam bir mercan. Aha! Bak ne kadar şanslısın.
<laughs> Son anda gitti. <laughs> Gel.
Bak işte buradan ne yapmamız gerektiğini anladın mı?
Hemen çekmem gerekiyor.
Hemen teknenin içine doğru atmak lazım demek ki, değil mi?
Evet.
Evet. Tamam.
Sen gidiyordun.
Bak artık.
<laughs> Sen gidiyordun. Sen benimsin. Adım şu an demin çekiyordu. Şimdi çekmiyor hayatım.
Kaçmıştır belki yavrucuğum.
Evet. Ama güzel çekmişti.
Olur.
Tüh.
Beni çekiyorsun. Ondan. <laughs> Oltalarımız karışmış. Bu sefer gerçekten büyük gibi değil mi?
Aa evet. Şu an o kadar karnım ağrıyor biliyor musun?
O kadar yani.
Evet.
Bakalım neymiş.
Of.
Of mu?
Evet gerçekten of ama.
<laughs> Of ya, of dedi.
Of.
Dur geleyim ben, yardım edeceğim o zaman sana büyükse.
Dur.
Ne geliyor?
Vallahi büyük geliyor. Bir şey geliyor ama. Aa.
Gelsin bakalım.
Şu an hiç kıpırdamıyor ama.
Ahtapot da olabilir hiç kıpırdamıyorsa ama.
Kolum.
Çok mu ağır?
Evet.
Bir şey görünmüyor. Bir şey görünmüyor henüz.
Ya hayır.
Çek çek sen çek.
Hayır.
Hadi be.
Ya hayır.
Ahtapot da olabilir hiç kıpırdamıyorsa.
Of gitti o.
Dur yavaş yavaş yavaş, telaş yapma.
Of.
Telaş yapma, boş ver. Olur.
Ne kadar derin ya.
<laughs>
Kolum koptu.
Gelmiyor ki senin şey. Ha geliyor geliyor. Ben çekeyim mi? Ah. Yorulduysan ben çekeyim.
Yoruldum. Ya yapma ya.
Dur bakayım, getir bakayım.
O kadar çoktu ki.
Sahteye atladı herhalde. Galiba şu sahteye atladı.
Ya o kadar büyüktü ki.
Başka bir meraya geçiyoruz.
Yok, bugün işler kesat.
Bugün kimse yok. Kimse derken tekne, herhangi bir tekne de yok bizden başka değil mi görünen?
Yok.
Balık da yok. Yok.
Yok.
Hani bildiğiniz yok. Olta yok değil mi?
Yok. Çapayı toplayacaksın değil mi?
Aha. Bu çapa topu inanılmaz işe yarıyor ya.
Evet tabii.
Abi elle çekilecek gibi değil. Irgatımız da yok. Farklı bir meradayız.
Of of. Aşağı çekti.
Şu oltaya bakayım. Vay be, karagözün güzelliğine bak. Vay arkadaş.
Bakın. <laughs> Çok güzel. Büyük.
Karagöz.
Gün
Ağır geliyor.
sonunda Derya ağır geliyor diye çığlık attı.
Geliyor.
Gün sonunda Derya ağır geliyor diye çığlık attı.
Oha!
Oh harbiden oha. Oh harbiden oha. Oha. Bu ne oğlum?
Gün sonu.
Bu ne, bu ne? Bu ne lan, bu ne?
Güzel. Oh.
Bu ne be?
Allah'ım demin kaçırdığım
Sevince bak, sevince.
ama çok güzel oldu.
Ama gerçekten büyük arkadaş, şuna bak ya.
Baksana.
Harbiden sağlam.
Bunu lütfen abime gönderelim.
Gönderelim. Cüneyt'im.
Abi bak.
Elden büyük. İki el kadar var. Şuna baksana. Oy dur lan.
Kaçmasın.
Of. Ay dur.
Dur.
Kaçmaz kaçmaz. Dur onu tutamıyorum bile.
Çok iyi.
Çok iyi.
Oh.
Fena.
Hadi bakalım sen de finali yapıyorsun.
Bu fena. Oo.
Büyük. Ya karagöz ya mercan.
Ana o ne? Karagöz herhalde. Bak nasıl atlıyor görüyor musun? Bak.
Evet.
Bak. Bak bak bak.
Geliyor.
Ah ah.
Oo güzel. Benimki kadar büyük olmasa da.
Ah ah ah.